Okulumuz bünyesinde denizlerde ve okyanuslarda kirlilik konusunda dikkat çekmek amacıyla hazırladığımız dergimize gelin hep beraber bir ön izleme yapalım. Mikroplastiklerin deniz yaşamı üzerindeki zararlı etkilerini, besin zincirine giriş yollarını ve sonuçlarını Elvin Kılıç'ın yazısında detaylıca inceleyebilirsiniz. İklim değişikliği okyanus sıcaklıklarını, deniz seviyelerini nasıl etkiler? Bu konuyu merak ediyorsanız Ecrin Buse Dinç'in yazısına dergimizde yer verdik. Deniz tabanında süregelen madencilik faaliyetlerinin çevresel etkilerini Zeynep Ece Yıldız anlatıyor. Plastik atıklardan oluşan devasa bir alan, okyanuslarda yeni bir kıta gibi büyüyor. Daha fazla bilgiyi Pelin Coşkun'un yazısında bulabilirsiniz. Deniz kirliliği ekosistemleri zayıflatıyor ve doğal dengeyi bozuyor. Ahmet Emin Uzun'un yazısını inceleyebilirsiniz. Denizlerdeki aşırı organik madde birikimi müsilaj oluşumunu hızlandırıyor. Bu konuyu Elif Balıkçı arkadaşımız derledi. Sanayi atıkları okyanusları kirleterek deniz yaşamını ve çevreyi ciddi şekilde tehdit ediyor. Ayşe Demirbaş arkadaşımızın yazısıyla sizlerle buluşuyor. İnsan faaliyetleri plajlar ve kıyı ekosistemlerini tehdit ediyor ve bu alanların sürdürülebilir yönetimi önem kazanıyor. Plaj ve kıyı kullanımını Açele Yıldırım adlı arkadaşımızın yazısında inceleyebilirsiniz. Deniz taşıtları, atıklar ve gürültü kirliliğiyle okyanus yaşamını olumsuz etkiliyor. Daha fazla bilgi için Zeynep Yıldırım'ın yazısını okuyabilirsiniz. Denizlerin korunması için atık yönetiminde sürdürülebilir çözümler ve temiz okyanuslar hedefleniyor. Sıfır atığın hayatımızdaki önemini merak ediyorsanız Elisu Türk'ün yazısını okumanızı öneririz. Yağmur suları ve dereler zararlı atıkları okyanuslara taşıyarak su kirliliğine neden oluyor. Eylül Gül arkadaşımızın yazısıyla siz değerli okurlarımızla buluşuyor. Herkese keyifli okumalar.